Bazı insanlar hayatımıza öylece girer. Başta fark etmeyiz. Nazik gibi görünürler, anlayışlıdırlar, hatta zaman zaman destek olurlar. Ama sonra küçük bir söz, küçümseyen bir bakış, sürekli seni suçlayan o cümleler, bir bakmışsın kendinden şüphe eder hale gelmişsin. İşte bugün bu podcast'te şunu soracağız. Kötü insan kimdir? Bununla nasıl başa çıkabiliriz? Kötü olmak sadece başkalarına zarar vermek mi? Yoksa zarar verdiğini fark etmeden sürekli kıran insanlar da bu tanıma girer mi? Bazen kötü insanlar güler yüzlüdür. Hatta seni övüyormuş gibi yaparken aslında seni aşağılarlar. Kıskanırlar ama destek oluyormuş gibi davranırlar. Ve en tehlikelisi çoğu zaman seni kendilerine inandırırlar. Onlar iyiymiş gibi yapar, sen kendini kötü hissedersin. Şimdi biraz derine inelim. Kötü insan dediğimizde aklımıza hemen aşırı saldırgan, açıkça zarar veren bir figür gelir. Ama kötülük her zaman yüksek sesle gelmez. Kimi zaman sessizdir. Bazen nazik sözlerin içine gizlenmiştir. Bazen de seninle değil, senin hakkında konuşulanlarda kendini gösterir. Bir düşün, sana senin iyiliğin için söylüyorum diyerek kurulan kaç cümle gerçekten senin iyiliğin içindi? Kaç kere alay etme kılığında saklanmış bir küçümsemeyle sarsıldın? Ya da kaç kere birisi sana pasif bir şekilde davranıp sonra da seni aşırı hassas olmakla suçladı? Merak etme, bu davranışlar sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Çünkü toksik insanlar hayatımızın her alanında var. Ailede, iş yerinde, okulda, arkadaş grubunda. Bazıları tesadüfen, bazıları da yıllardır hayatımızda. Ve işin garibi ne biliyor musun? Bu insanları hayatımızdan çıkarmak göründüğünden çok daha zor. Çünkü onlarla kurduğumuz ilişki bazen sevgiyle, bazen korkuyla, bazen alışkanlıklarla sarılmış durumda. Bir noktadan sonra onlara katlanmayı bir beceri sanıyoruz. Oysa bu bir beceri değil, bu bir kendine ihanet. Unutmamamız gereken bir şey var aslında. Hayatımıza giren herkes dost değil. Her gülen yüz içten gelmez. Ve her iyiliğini istiyorum cümlesi gerçekten senin iyiliğin için kurulmaz. Bazen kötülük yüksek sesle değil, sessizlikle gelir. Bazen doğrudan değil, imayla ve çoğu zaman tanıdık bir simayla karşımıza çıkar. Peki kötü insan kimdir? Bu soru sadece başkalarını değil, bazen kendimizi de sorgulatır. Çünkü bir noktada hepimiz kırarız, üzebiliriz, hata yaparız. Ama kötü insan olmak hata yapmaktan farklıdır. Kötü insan hatasından öğrenmez. Sana zarar verdiği için bunu fark ettiğinde utanmaz. Seni küçük hissettirdiği için güçlendiğini sanır. Bize bağıran, hakaret eden, açıkça zarar veren insanları tanımak kolaydır. Zor olan içten içe ruhunu kemiren o sinsi kötülüğü tanımaktır. Pasif agresif cümlelerle seni değersizleştirenleri düşün. Senin iyiliğin için diyerek seni küçümseyenleri. Sana destek olur gibi yapıp arkanı döndüğünde seni yerin dibine sokanları. Her başarında yüzü düşenleri.
Evet, kötülük sadece fiziksel ya da sözlü bir saldırı değil. Kötülük bazen yok saymak, bazen geç kalmak, bazen seni sen olmaktan utanır hale getirmektir. Kötü insanlar seni kendin olmaktan vazgeçirir. Onların yanında gülüşün kısalır, adımların yavaşlar, cümlelerin törpülenir ve sonunda sen bile kendini tanıyamaz olursun. Psikoloji bize der ki her toksik davranışın arkasında bir eksiklik ya da bir korku vardır. Ama bu anlayış onların yaptığını mazur gösteremez. Empati göstermek sınır çizememek değildir. Stoacıların kötülüğe şöyle bir yaklaşımı var. Bir insanın kötü olması onun problemi, senin buna nasıl katlandığın senin problemin. Yani mesele şu, senin üzerinde nasıl bir etkisi var? Sana ne yapıyor, seni neye dönüştürüyor? Kötü insanlar seni de kötüleştiriyor mu? Marcus Aurelius kötülüğe şöyle karşılık verir. Sabah uyandığında sana kaba davranacak, nankörlük edecek, bencilce konuşacak insanlarla karşılaşacağını bil. Ama onların varlığı seni kendi doğandan uzaklaştırmamalı. Yani kötü insanlar hep olacak ama biz ne yapacağız? İşte seçim burada başlıyor. Peki biz kötü insanlara neden katlanıyoruz? Bunun pek çok sebebi olabilir ama bana göre en öne çıkan sebeplerinden bir tanesi yalnız kalmaktan korkmamız. Bir diğeri de alıştığımızı terk etmekten çekinmemiz. Bazı insanlar bizim sandığımız kişiler olabilir. Ailemiz, eşimiz, arkadaşımız, patronumuz ve bu tanıdıklık en güçlü zincirdir. Ama Stoacılar bize şunu hatırlatır. Bağlandığın her şey seni zincirler. Özgürlük sahip olduklarından değil, onlarsız da ayakta durabilmekten gelir. Zararlı biriyle kalmak alışkanlık olabilir ama bu sevgi değil. Kendini feda etmek sadakat değil ve susmak olgunluk değil. Peki kötülükle nasıl baş edeceğiz? Kötü insanı tanımak için süper güçlere ihtiyacın yok. Sadece bir soruya dürüstçe cevap vermen gerekiyor. Onun yanında kendim gibi olabiliyor muyum? Eğer cevabın hayırsa orada kendin için bir şeyleri değiştirmen gerekir. Kötü insanı değiştiremezsin belki ama onun seni değiştirmesine engel olabilirsin. Nasıl? Hayır demeyi öğren. Sınır koymaktan çekinme. Uzaklaşmayı zayıflık sanma. Ve en önemlisi kendine sadık kal. Çünkü bu hayat senin, bu zihin senin, bu kalp senin ve kimseye kiraya vermemelisin. Yani kötülüğü durduramayabilirsin ama seni nasıl etkileyeceğini sen belirlersin. Bu pasif olmak demek değil, aksine ruhunun iplerini yeniden eline almak demek. Tekrar söyleyeceğim. Sınır koymak bencillik değil, gideni tutmamak zayıflık değil, susmamak saygısızlık değil ve en önemlisi kendini sevmek kibir değil.
Şimdi toparlayacak olursak kötülükle ve kötü insanlarla nasıl başa çıkabiliriz? Madde madde sayalım. Öncelikle tespit etmemiz gerekiyor. Bizi tüketen ilişkileri fark etmeliyiz. Kendimize şunu soracağız. Onun yanında benliğim büyüyor mu yoksa küçülüyor muyum? Mesafe koyacağız. Fiziksel veya duygusal. Gerekirse azalt, sustur, uzaklaş. Suçluluk duygusunu sorgulayacağız. Suçlu hissettiğin her yerde gerçekten suçlu musun yoksa sadece seni manipüle mi ediyorlar? Gerekirse terapistten, gerekirse dostlarımızdan destek alacağız. Kendimize döneceğiz. Zehirli bir ilişkiden çıktıktan sonra içimizi yeniden toparlamamız gerekir. Kendimize dönmek en büyük iyileşmedir. Kötü insanlar her zaman olacak. Ama biz her zaman savunmasız olmak zorunda değiliz. Bazı insanlardan kaçmak değil, korunmak gerekir. Bu bir kaçış değil, bir tür öz saygı. Bu dünyada öz saygı en nadir bulunan meziyet. Kendimizi korumayı öğreneceğiz. Ve unutmayacağız. Bize zarar veren hiçbir ilişki emek bahanesiyle devam ettirilmemeli. Bu bölümde kendimizi korumanın, ruhumuza sahip çıkmanın yollarını konuştuk. Unutmamamız gereken bir şey var. Hayatta herkese yer var. Ama herkes bizim hayatımızda olmayı hak etmiyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.